Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu yaşadığım bütün deneyimlerin kökeni bende. Ama nasıl? Şimdi kişisel gelişime başladığımız zaman birinci kurallardan bir tanesi nedir? Yaşadığımız her deneyim bizim dışarıya yaydığımız enerjinin bir geri dönüşü olarak kendi hayatımızda ortaya çıkıyor. O deneyimi yaşamamızın arkasındaki ana sebep, köken, sorumluluk tamamen aslında bizde. Fakat bu deneyimler özellikle olumsuz deneyimler olduğu zaman ve bazen insani perspektifimizle baktığımızda karşımızdaki insanın çok bariz bir şekilde bizi kıracak veya üzecek veya kızdıracak şekilde bir şey yaptığında nasıl oluyor da bunun sorumlusu ben olabiliyorum ya da hatta şuraya bile varıyor iş, nasıl oluyor da bu benim suçum oluyor? Aslında hiçbir zaman olayı bir suç olarak görmemek lazım. Sadece oradaki kelime çok önemli. Çünkü suç olarak düşündüğümüz zaman çok daha negatif bir şey çağrıştırıyor. Ama şunu bilmeliyiz ki yaşadığımız deneyimin kökeni, ana sebebi bizde. Bu neye yardımcı oluyor? Eğer deneyimin kökeni bendeyse o zaman o deneyime yol açan şeyi düzeltebilmek de benim elimde demek. Eğer ben yaşadığım deneyimlerin sorumluluğunu almazsam o zaman aynı zamanda sorumluluğunu %20 alıyorsam %80'ini karşı tarafa vermiş oluyorum. Dolayısıyla da ne yapmış oluyorum? Çözümün de %80'ini karşı tarafa bırakmış oluyorum. Bugüne kadar herhalde siz de tecrübe etmişsinizdir ki karşı tarafın değişmesini beklemek oldukça yorucu ve çoğu zaman da başarısızlıkla sonuçlanan bir girişim oluyor. Dolayısıyla bizler kendi hayatımızı düzenlemek istiyorsak, yeniden istediğimiz bir rotaya sokmak istiyorsak o zaman yaşadığımız deneyimlerin sorumluluğunu almamız gerekiyor. Ama bunun arkasındaki mantığı iyice içselleştirmemiz lazım ki çünkü ancak o zaman o gerçeğe teslim olabiliyoruz. Öbür türlü ego ve zihin sürekli olarak bir başkasını suçlamanın peşinde oluyor ya da sorumluluğu, kökeni karşı tarafa atmak istiyor. Çünkü bu çok daha kolay ve bugüne kadar hayat bize bu şekilde öğretildi, aktarıldı. Şimdi videomuza devam etmeden önce geçirdiğim ufak bir rahatsızlıktan dolayı videolara çok az ara vermiştim. Bu sıradaki bütün geçmiş olsun dilekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Zaten bahsettiğim gibi çok önemli bir şey değildi. Nadiren videolara ara vermemi gerektirecek kadar bir rahatsızlık yaşıyorum. Ama olabiliyor. Hepimiz insanız. Bunun arkasındaki sebep nedir?
Tıpkı bu videonun konusu gibi yine bunun da kökeni bende. Yani eğer ben bir negatif deneyim yaşadıysam, bir rahatsızlık yaşadıysam, büyük ya da küçük hiç önemli değil. Bu bana gösteriyor ki ben o negatif deneyimi çekmek için yeteri kadar etrafa negatif enerji yaymışım. Bu da demek oluyor ki birazcık odağımı olması gerekenden fazla bir miktarda negatifte tutmuşum. Bunun çok farkında değilim. Neyden kaynaklandı? Neyde negatife daha fazla odaklandım ki böyle bir şey oldu? Şöyle bir geriye dönüp baktığımda tam olarak adını koyamıyorum. Elbette ki ben de bir insan olarak zaman zaman bazı şeylere kızıyorum, üzülüyorum, canım sıkkın oluyor, çok iyi bir gün geçirmediğim olabiliyor, keyfimin olmadığı zamanlar olabiliyor ama mümkün mertebe o alanda, o negatif enerjide çok az kalıp odağımı hemen başka bir tarafa doğru çevirmenin yollarını az çok artık başarabildiğim için genellikle bu çok uzun süreli bir şey olmuyor ve odağımı oradan kolayca uzaklaştırabildiğim için de bunun dönüşü olarak bu tip negatif deneyimleri çok fazla yaşamıyorum. Ama şunu da belirtmekte fayda var ki hayattaki en önemli şeylerden bir tanesi karşınıza ne geliyorsa gelsin, kökenini anlasanız da anlamasanız da, kendi içinizde bulabilseniz de bulamazsanız da gelen her şeyi sevgiyle karşılamak gerekiyor. Direnç göstermemek gerekiyor. Her şeye izin vermek gerekiyor. Ne geliyorsa demek ki bir sebebi var ki geliyor. Çünkü hiçbir şey tesadüfen gerçekleşmiyor. Sebebi bilsem de bilmesem de onun gelmesine, geçmesine ve gitmesine izin vermem gerekiyor. Bir sonraki videoda bu konuyla ilgili ufak bir kelime kullanımı üzerine bir konuyu tartışmak istiyorum sizlerle. Zaman zaman benim de kullandığım bir kelime ama aslında onu öyle kullanmamanın belki de daha iyi olabileceğine dair farklı bir bakış açısı belki sunabilirim sizlere. Ama şimdi dönelim bu videonun konusuna. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, eğer bir başkası bize bir şeyler yapıyorsa, o zaman bu demek oluyor ki, yani gerçek buysa, hakikat buysa başkası diye bir kavram olması lazım. Gerçek dediğimiz zaman, hakikat dediğimiz zaman odağımızı birazcık fiziksel boyuttan uzaklaştırmamız gerekiyor. Neden? Bugüne kadar hayatı bize anlattıkları şekilde algıladığımızda bizim için gerçek neredeyse somut kelimesiyle eşdeğer. Neredeyse. Bir şeye dokunabiliyorsak, koklayabiliyorsak, onu hissedebiliyorsak, beş duyu organımız aracılığıyla onu algılayabiliyorsak onun gerçekliğini kabul ediyoruz.
Fakat kişisel gelişim demeyeyim sadece. Birazcık özellikle spiritüellikle, spiritüel gelişim diyelim isterseniz. Aslında zaten ikisi bir arada gidiyor. Çünkü kişisel gelişim dediğimiz zaman kişi olarak tanımladığımız şeyin ne olduğunu da çok iyi bilmek gerekiyor. Bu konuya kendime olan ilişkimi nasıl düzelttim videosunda değinmiştim. Biraz sonra tekrar değineceğim. Kişi olarak tanımladığımız şeyin ne olduğu çok önemli. Kişisel ve spiritüel aslında birbirinden farklı kavramlar değil. Biz farklı olarak kullanıyoruz ama bunun da elbette ki bir sebebi var. Hakikat dediğimiz zaman fiziksel boyuttan uzaklaşıp birazcık enerji boyutuna gitmemiz gerekiyor. Birazcık yaratılışa gitmemiz gerekiyor. Bunun sebebi ise şu, yaşadığımız bu üç boyutlu dünya aslında tam anlamıyla bir gerçeklik değil. Çünkü bu üç boyutlu dünyada herkes kendi gerçekliğini kendisi oluşturuyor. Bunun en basit örneği şu olabilir. Aynı deneyimi yaşayan iki kişiyi düşünelim. İki kişinin yaşanan aynı deneyimle ilgili bambaşka çıkarımları olabiliyor. Bambaşka düşünceleri harekete geçirebiliyor. Bambaşka duyguları harekete geçirebiliyor. Ve dolayısıyla aynı deneyimin o iki kişi için ifade ettiği şey birbirinden tamamen farklı oluyor. Ama gerçekleşen deneyim bir tane. O zaman burada nasıl bir gerçeklikten bahsedebiliriz? Çünkü bu iki kişinin de aynı deneyimle ilgili iki farklı gerçekliği var. Ve oradan kendilerine çıkarttıkları iki farklı gerçeklikle iki farklı gerçekliğin rotasında hayatlarına devam ediyorlar. Enerji boyutuna geçtiğimiz zaman enerjisel anlamda olan bazı şeyler var. Çekim yasası dediğimiz yasa, biliyorsunuz ben çoğu zaman şunu vurgulamaya çalışıyorum. Çekim yasası konusu bugüne kadar daha çok neyle özdeşleştirildi? İnsanların hayatlarına bir şeyi çekebilmesiyle özdeşleştirildi. Halbuki aslında her şeyin enerjiden ibaret olduğu bir evren içerisinde çekim yasası dediğimiz şey evrenin işleyişini bize anlatıyor. Diyor ki benzer frekanstaki enerjiler birbirlerini çekme eğilimindedir. Eğer iki benzer frekanstaki aynı frekanstaki enerji yeteri kadar uzun süre aynı frekansta kalırsa mutlaka birbirleriyle buluşacaktır. Bunun başka bir yolu yoktur diyor. Şimdi böyle baktığımız zaman, enerji boyutundan baktığımız zaman farklı bir noktaya varıyoruz. Kelimelerim çok seçe seçe, düşüne düşüne anlatmak istiyorum bu konuyu. Çünkü çok önemli bir konu. Son derece soyut, son derece fiziksel olarak ispatlanması mümkün olmayan bir konu olduğu için olabildiğince net, öz bir şekilde bu konuyu size aktarmaya çalışacağım.
Eğer bir ruhumuz olduğuna inanıyorsak, ki büyük ihtimalle bu videoyu izleyen insanların %99.9'u buna inanıyor ki bu tip videoları izliyorlar. O zaman bu ruhun, bu evrenin bir yaratıcısı olduğuna da inanıyoruz. İnancınıza göre bu yaratıcıya Allah diyor olabilirsiniz, Tanrı diyor olabilirsiniz, kaynak enerji diyor olabilirsiniz, evren diyor olabilirsiniz. Ben videolarımda evreni yaratıcı anlamında kullanmıyorum. Bunu geçen videoda bahsetmiştim. Bazen orada da yanlış anlaşılmalar oluyor. Ama sonuç itibariyle bir tane yaratıcı kuvvetten bahsediyoruz. İnancınıza göre ismine ne diyorsanız deyin. Ama sonuçta bir tane kaynaktan bahsediyoruz. Her şeyi başlatan kaynaktan. Eğer bir anne ve baba bir çocuk sahibi olursa o çocukta anneden ve babadan bir takım özellikler oluyor. Çünkü iki tane kaynaktan çıkıyor aslında o çocuk. Ama varoluş içerisindeki her şey eğer tek bir kaynaktan çıkıyorsa o zaman varoluştaki her şey aslında o tek bir kaynağın bir parçası haline geliyor. Bir uzantısı haline geliyor. Bunu belki şöyle düşünebilirsiniz. Çok büyük bir ağaç düşünün. Düşünemeyeceğimiz kadar büyük bir ağaç düşünelim. O ağacın kocaman gövdesini düşünün. Onun o yaratıcı güç olduğunu düşünün. Ve oradan sonsuz sayıda dallar, yapraklar, çiçekler çıktığını düşünün. O ağaca bağlı olan her şey o ağacın bir parçası. O ağaçtan ayrı değil. O ağaçtaki bir yaprak diğer bir yaprağa bakıp sen başka bir yapraksın diyemiyor aslında. Her ne kadar birbirinden ayrı gözükse de, birbirinden farklı gözükse de o iki yaprak başka varlıklar diyemiyoruz. Çünkü hepsi aynı varlığın bir uzantısı. Nasıl ben şu elimin serçe parmağına bu serçe parmak aslında başka bir varlık diyemiyorsam, aynı şekilde o parmağımın üzerindeki tırnak, tırnağın kenarı, şuradaki tüyler vesaire ne olursa olsun hepsi benim parçam. Hepsi benden çıkmış, benim bir uzantım. Konuyu nereye getiriyorum? Aslında diyoruz ya, başkası bana şöyle yaptı. Hakikatte Salt gerçekte başkası diye bir şey yok. Çünkü her şey aynı kaynağın bir uzantısı. Her şey bir bütünün parçası. Bunu hep ifade ediyoruz değil mi? Her şey bir bütünün parçası diyoruz. İşte arkasındaki sebep bu. Çünkü her şey tek bir kaynaktan çıktı. Ve her şey o bütünün bir parçası. Ve enerjisel olarak baktığımızda enerji boyutunda mesafe ve dolayısıyla zaman kavramı olmadığı için, her şey bir bütün olduğu için başkası diye bir kavram yok. Kişisel ve spiritüel gelişim dediğimiz zaman ikisinde benzer şeyler, hatta aynı şey olduğundan bahsettim az önce. Bu tabii ki benim görüşüm, katılmayabilirsiniz ama sebebi neydi aynı olmasının? Çünkü benim kişi olarak tanımladığım şey bu zihnim veya bu fiziksel bedenim değil. Benim ben olarak tanımladığım şey aslında benim özüm, benim ruhum. Kaynak enerjinin, yaratıcı gücün bir uzantısı. Asıl beni oluşturan o. Neden asıl ben o? Çünkü burası geçici. Burası geçici. Buradaki hayat bittiği zaman beden burada kalacak. Zihnin birikimleri bilince katkıda bulunduğu için elbette ki devam edecek. Çünkü orada ruhun bilincine de, yüksek benliğine de bir katkı sağlıyor buradaki deneyim. Dolayısıyla bu birikimler gidiyor ama fiziksel olan her şey burada kalacak. Dolayısıyla fiziksel olan şey geçici. Dolayısıyla fiziksel boyuta bakarak asıl gerçeği, hakikati anlamak mümkün değil. Bunu bu şekilde yorumlamak bence benim bakış açıma göre doğru değil. Eğer gerçekten varoluşu anlamak ve gerçekten özümüzden hayatı değerlendirip ona göre çıkarımlar yapmak istiyorsak ki kendimizi geliştirmenin, spiritüel veya kişisel gelişimin yolu tamamen bundan geçiyor. Gerçekte ne olduğumuzu anlamaktan geçiyor. Kendimizin, özümüzün farkına varmaktan geçiyor. Ancak o zaman gerçekten bahsedebiliriz, hakikatten bahsedebiliriz. Öbür türlü fiziksel boyutta yaşadığımız her şey aslında bir simülasyon. Yani ruhun bir avatar diyelim bu bedene ya da bir kiralık araç gibi de düşünebilirsiniz. Onun vesilesiyle bu boyutta, bu frekans aralığında, fiziksel boyutun frekans aralığında bir deneyim yaşayarak burada başkalarının olduğu, bazı istediğimiz şeylerin bizden uzak olduğuna inandığımız bir illüzyonun içerisinde olmamız gerekiyor ki, bir simülasyonun içinde olmamız gerekiyor ki Ruhun ne olduğunu deneyimleyebilmek için gerekli deneyimleri yaşayabilsin. Çünkü eğer zıtlık yoksa o zaman ortaya bir deneyim çıkmıyor. Ruh ne olduğunu deneyimleyemiyor. Zıtlık yoksa her şey %100 saf pozitif enerji ise o zaman oraya saf pozitif enerji diyemeyiz. Çünkü negatif diye bir şey yok. Ancak zıtlıkların var olduğu bir boyutta bir şeylerin adını bir başka bir şeye göre koyabiliyoruz. Ve bu şekilde de deneyimler ortaya çıkıyor. Ve bu zıtlıkların en büyüğünü de zaten biz kendimiz yaşıyoruz. Özümüz %100 saf pozitif enerji üzerindeki bu beden, zihin, ego. Yani fiziksel boyuttaki birikimlerimiz. Bu fiziksel boyuttaki birikimler bizim özümüzün üstünde katman katman duruyor. Özü parlak bir ışık olarak düşünelim. O katman katman duran şeyler ışığımızın etrafa saçılmasına engel oluyor. Ruh buradaki içinde bulunduğu deneyimi seçiyor. Yaşadığı deneyimler aracılığıyla üzerindeki katmanları birer ikişer kaçar kaçar yapabiliyorsa kaldırıp kendi ışığının farkına varabilmek istiyor. Kendi ışığını deneyimleyebilmek istiyor. Ne olduğunu deneyimleyebilmek istiyor. Dolayısıyla buradaki simülasyon, içinde bulunduğumuz bu simülasyon, bu illüzyonlar dünyası tamamen ve tamamen bizim iç dünyamızda neyimiz varsa onu bize aynı şekilde geri yansıtıyor. Ki biz iç dünyamızda ne olduğunu deneyimler aracılığıyla öğrenebilelim. Bu şekilde de iç dünyamızdaki değiştirmek istediğimiz şeyleri değiştirmek istediğimiz doğrultuda değiştirebilelim. O yüzden başkası bize bir şey yapmıyor. O yüzden her şeyin kökeni bizde. Çünkü aslında hakikatte başkası diye bir şey yok. Her şey bir bütünün parçası. Ve burada bir simülasyon içerisinde yaşayıp bu videonun başına kocaman bir benim bakış açıma göre ekleyelim. Aralara serpiştireyim onları. Çünkü bazen bununla ilgili bir kanıtınız var mı diye sorular geliyor. Elbette ki yok. Yani bunu kanıtlayabiliyor olsam zaten belki de bu videoyu evimde değil, Birleşmiş Milletler toplantısında çekiyor olurdum. Dolayısıyla bir başkası olmadığı için aslında ve ben asıl olduğum beni ortaya çıkartmak istiyorsam o zaman hayatı da asıl benim gözünden görmek zorundayım. O yüzden düzenli meditasyon. Tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. O yüzden günde 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika ne kadar yapabiliyorsanız bir kez, iki kez, üç kez.
Kendinizle kalıp sadece nefesinize odaklanıp o anda kalabilmek. Şimdi de kalabilmek. Ancak şimdi de anda kalabildiğiniz zaman gerçek sizi deneyimleyebilirsiniz. Çünkü ancak an içerisinde bu dünyanın sizin üzerinizde yaratmış olduğu birikimden arınabilirsiniz. Bu birikimden arındığınız zaman gerçek siz, ışığınız ortaya çıkıyor. Ve o ışığı deneyimledikçe, hissettikçe bunu yeteri kadar düzenli bir şekilde yaparsanız artık o ışıkmış gibi yaşama isteğiniz, motivasyonunuz, şevkiniz en üst seviyelere ulaşıyor. Ama bu demek değil ki her seferinde yaşadığınız her deneyimde tam bir ışık gibi davranacaksınız. Elbette ki hayır. Bu insan bedeni içerisinde olduğumuz sürece zaman zaman kendinizi ne kadar geliştirdiğinize doğru orantılı bir şekilde bağlı olarak zaman zaman o ışıktan uzaklaştığınız olacak. Ama ışıktan uzaklaştığınızı daha erken fark edip ışığa çok daha büyük bir şekilde geri döneceksiniz. Çünkü ışıktan uzaklaşmak istemeyeceksiniz. O yüzden kişisel gelişmek, spiritüel olarak gelişmek, her şeyi bir kenara bırakın. Hayatınızı gerçekten olduğunuz kişi olarak, özünüz olarak yaşamak istiyorsanız, özün ne olduğunu iyi anlayıp, özün geldiği boyutta başkası diye bir kavram olmadığını hatırlayıp, özünüzün ışığını etrafa yaymaya çalışın. Umarım bu video bu konuyla ilgili birazcık kafanızdaki soru işaretlerini, belki fikir ayrılıklarını toparlayabilmiştir. Toparlayamadıysa da canımız sağ olsun, bir başka videoda tekrar deneriz. Herkes tabii ki aynı şekilde düşünmek zorunda değil ama ben şunu biliyorum ki kendim için bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ve bunu söyleyen çok fazla sayıda insan var. Ben hayatımı bu şekilde yaşamaya başladıktan sonra hakikaten etrafımdaki olan negatif olaylardan çok çok daha az etkilenmeye başladım. Genel sağlığım çok daha iyi durumda. Hayattan aldığım zevk çok daha farklı bir noktada. Ve bu öyle bir şey ki sonu olmayan bir gelişim yolu olduğu için ne kadar bunu yapmaya devam ederseniz bu konuda o kadar iyileşiyorsunuz ve o kadar ilerliyorsunuz. Ve gittikçe daha da güzel oluyor. Ben yaklaşık olarak 8 senedir bu konularla uğraşıyorum. Hatta 8,5 sene oldu galiba. Çok önemli değil. Ve bazen şunu düşünüyorum. Bazı çok iyi hissetmediğim günlerde diyorum ki ya Efe 8 sene oldu.
Ve daha umarım uzun bir zaman var önümde. Ve böyle devam ettikçe düşünebiliyor musun? Bir 8 sene sonra nasıl olacak? Çünkü ilk başı çok daha zor. İlk başta uzun yıllardır zihninizde olan, bilinçaltınızda olan direnç gösteren negatif inançlarla mücadele ediyorsunuz. Benim için o kısım çoğunlukla bitti diyebilirim. Kendi hissettiğime göre. Yanılıyor olabilirim tabii ki. Ama en azından başladığım günden çok daha iyi bir noktada olduğumu biliyorum. Ona eminim. Bir 8 sene sonra, o 8 sene boyunca artık o kadar çok negatif inançla mücadele etmeyeceğim. Dolayısıyla kendi ışığımı, kendi özümü daha da fazla derinde hissedebileceğim. Daha da fazla deneyimleyebileceğim. Ve bu beni müthiş heyecanlandırıyor. Ve o zaman sadece kendim için değil, etrafımdakiler için de çok daha fazla katkıda bulunabileceğimi düşünüyorum. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.